Eskiden asker olan yönetmen David Crawley, 2012 yılında distopik bir dünyayı konu alan bir film çekiyordu. Fakat bu film asla yayınlanmadı. Çünkü 2015 yılına gelindiğinde David önce kızıyla eşini sonra da kendisini vurarak hayata veda etti. Fakat David'e yakın olan insanlar David'in ve ailesinin ölümünün arkasında başka şeyler olduğunu düşünüyorlardı. Böyle düşünmelerinin sebebi çıkaracağı filmle alakalıydı. Çünkü filmin halkın öğrenmemesi gereken gerçekleri içerdiğini iddia ediyorlardı. Bunların arasında bazı devlet sırları ve dünya yöneten üst akıl tarafından gelecekte insanlık için planlanan olayların gösterilmesi vardı. Şimdi David'in hiçbir zaman gösterime girmeyecek olan filmin fragmanını izleyelim. Dikkatini çeken sahneler olursa yorumlara yaz.
Transaction approved.
No, they're here already.
Last night I dreamt about how things were.
Of every enemy of the state!
And then I woke up here.